Selamünaleyküm Bilal. Bugün çiçekleri sulamayı mı planlıyorsun? Ne kadar güzel bir fikir. Çiçekler suyu çok sever. Peki çiçeklerin renklerini biliyor musun? Öğrenmek ister misin? Bu sarı renkli çiçek. Bu da mavi. Kırmızı renkli çiçek ve bu da yeşil renkli çiçek. Bunlar çok güzel Bilal. 4 farklı renk öğrendin. Tekrar sayalım mı? Sarı, mavi, kırmızı ve yeşil. Bu bir arı. Mavi çiçeğin üstünde bir arı var. Arı sence çiçeğin üstünde ne yapıyor Bilal? Bu arının çiçeğin üstünde ne yaptığını bilen birisi var mı? Burası arının evi olmalı. Çok kalabalık bir ailesi var. Sence de öyle değil mi Bilal? Arıların çiçeklerden bal yaptığını biliyor musun Bilal? Arılar hem çiçeklerden bal yapar hem de çiçeklerin çoğalmasını sağlar. Aa, ufak bir kaza geçirdik. Neyse ki bir şeyimiz yok. Bugün çok faydalı bilgiler öğrendik değil mi? Hem renkleri hem de arıların çiçeklerden bal yaptığını. Bilal, Allah bize Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, yeryüzüne bakmazlar mı? Orada her türden nice güzel ve yararlı bitkiler bitirdik. Yeryüzünde bir sürü bitki var, çiçek var. Onların isimlerini öğrenmeyi unutma, tamam mı?